Evet, yine Küçük Yumurtalık sahillerindeyiz. Türkiye'nin en güzel sahil olduğunu yine iddia ediyoruz. Ve gün batımını izlemek için buraya geldik. Buradaki yine çevre sorunlar için buradayız. İnanın şurası turizm olarak biraz daha iyi, biraz daha iyi biz değerlendirirse, biraz tanıtımı yapılsa, inanın Marmaris, inanın Antalya, inanın Bodrum'a beş on fark atar. İnşallah biz sivil toplum kuruluşu olarak, ben Yumurtalık Turizm ve Çevreyi Koruma Derneği Başkanı Avukat Volkan Tarık Çay olarak, ben kendi gücümle, ekip arkadaşlarımla, daha sonra insanlar yine yörenin insanlarıyla hep el ele vereceğiz. El ele vereceğiz, gönül gönüle vereceğiz, bir farkındalık oluşturacağız. İnsanların dikkatini buraya çekeceğiz, zihinlerini buraya çekeceğiz ve burada böyle bir güzellik olduğunu bunlara bütün insanlara göstereceğiz ve her geçen gün, her geçen sezon yüzde yüz bir turist artışıyla buralarda hep beraber yine çok güzel çekimler yapacağız inşallah. Herkese selam ve saygılar.
Suyun akışını görmüş. Harika. Şuraya geldik mi? Yok, gerek yok.